Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber BingX borsasında nasıl kimlik transferi yapabiliriz? Bu kimlik transferini yapabilmemiz için bizim nelere ihtiyacımız var? Bunun hakkında konuşacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar her zaman sizlere güzel içeriklerle karşınıza çıkıyoruz. Lütfen bu emeklerimizin karşılığı videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizleri diğer hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Şimdi gelelim BingX kimlik transferi nedir? Bunun hakkında konuşalım biraz. Arkadaşlar kimlik transferi, diyelim ki siz yeni bir tane mail açmak istiyorsunuz ve artık o mail üzerinden burada işlemlerinizi açmak istiyorsunuz. Veya diyelim ki siz başkasının referansını kullanmak istiyorsunuz ve bu referansı değiştirmek için yeni bir hesap açmak istiyorsunuz. Fakat bazı borsalarda bir K Y C üzerine iki üç tane hesap açamıyorsunuz. O yüzden sizin birinci hesabınızı silip ikinci hesaptan kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Fakat bunu yapmak bir ayın üstünde bir süre gerektiriyor. Ama burada BingX borsasının bizlere sunmuş olduğu çok güzel bir özelliği var. Şimdi o özellik üzerinden eski hesabımızın K Y C'sini yeni hesabımıza geçireceğiz. Sol üstteki profil butonuna tıklıyoruz ve aşağıdan verification sayfasına geliyoruz. Burada benim daha önce kimlik doğrulaması yaptığımı görebilirsiniz. Eğer hala sizin bir BingX hesabınız yoksa hemen videonun sağ üst köşesinde BingX borsası nasıl kullanılır o videomuzu izleyerek hesabınızı da oluşturabilirsiniz. Aslında bu kimlik transfer sorusu, hocam ben yeni bir referansa geçmek istiyorum, o yüzden bana yardımcı olun diyerek çok sorular alıyorduk ve bugün bu videoda bu sorunu çözeceğiz. Hemen yukarıdan Identity Transfer butonuna tıklıyorum. Şimdi ben daha önce bu hesabımdan kimlik transferi yaptığım için yüz seksen günlük bir limitim var. Fakat siz bu butona tıkladığınız zaman yeni hesabınızın mailini isteyecek. O maili girerek ve gerekli doğrulamaları yaparak başarılı bir şekilde kimlik transferini yapabilirsiniz. Bu hesabınızda bulunan kimlik diğer hesabınıza geçecek ve artık bu eski hesabınız K Y C'siz olacak. Yani silebilirsiniz. Bunda tamamen özgürsünüz. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz bizler de yeni bir kanalız ve sizlere en iyi içerikler üretebilmek için gece gündüz çalışıyoruz. Videolar çekiyoruz. Durmadan analizler yayınlıyoruz. Piyasanın anlık gelişmelerini, istediğiniz coinlerin analizini ve diğer türlü bütün fırsatları analiz kanalımızdan duyuruyoruz. Ben kanalımızın linkini aşağıda açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de kanalımızı ziyaret edip bizleri takip ederek gelip burada fırsatlardan anında faydalanabilirsiniz. Bunun da haberini vermiş olalım. Ayrıyeten biliyorsunuz ki bizim Twitter hesabımız da var. Twitter hesabımızı takip edip piyasadaki tüm gelişmelerden anında faydalanabilirsiniz. Burada hem gülüp eğleniyoruz hem de güzel analizler üreterek sizlere destek çıkıyoruz. Bu tarz faydalı içerikleri bence kaçırmayın derim. Evet, bu tarz faydalı içerikleri istiyorsanız lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.